Selam dostlar. Soğuk Duş Etkisi'ne hoş geldiniz. Ben Doğu.
Ben Burak.
Bugünkü konumuz yeni mezun halimize vermek isteyeceğimiz yedi tane tavsiye.
Tabii.
üç tane bende.
Üç tane de bende var. Bir tane fırında.
Nerede?
<laughs> Birazdan geliyor.
O da videonun sonuna doğru hazır olur.
Evet, hazır olur. O da yetişecek birazdan.
Tamam. yediye tamamlayacağız.
Aynen öyle.
O zaman bir numara.
Bir numarayla başlayalım. Hiçbir plan yapmamak, hiçbir fikre sahip olmamış olmak. Yeni mezunken bu çok eksi bir şey. Eğer bilmiyorsak nasıl kariyerimize başlayacağız, ne yapacağız? Bu biraz bize eksi yazar.
Hmm.
Nasıl çözeriz bunu acaba?
Valla bende şöyle olmuştu. İlk mezun oldum. Mezun olana kadar da bir kere staj yapmıştım. O da şey vardır ya, zorunlu bir stajım vardır. Yapmak zorundasındır.
Hı hı.
İşte her yere C V basarsın. Biri seni alır. Çok bilmezsin aslında. Yani en azından bende öyle olmuştu. Çok bilmiyordum o firma ne firması, oradakiler ne iş yapıyorlar, hangi alandalar. Tamam ben denizcilik mezunuyum ama denizcilikte Lebiderya abi bin tane başka başka şey var.
Hı hı.
Ondan mezun olduğumda şöyle olmuştu. Ulan ben ne yapacağım şimdi, hiçbir fikrim yok, ne sektörle alakalı ne işle alakalı hiç plan yapmamışım. Bir tane dandirik stajım var. Ona da çok kendimi vermemişim zaten, hiçbir şey bilmiyorum. Tam böyle tamı tamına sudan çıkmış balık, böyle resimli sözlük olurdu ya eskiden. Sudan çıkmış balık yazıyor, yanında benim vesikalık durabilirdi yani o an.
Evet.
Yani öyle hissetmiştim. Bu şey gibi, işletme mezunusun. Ne yapman lazım dört sene boyunca? Finans mı? Marketing, reklamcılık mı?
Tabii çok açık.
Ne bileyim, pazarlama mı? Neye odaklanacaksan onun üzerine çalışman lazım. Bende de aynıydı. Ben hiçbirine çalışmadığım için hoppa diye böyle havaya bakmıştım. Ondan plansız olmamak lazım abi.
Bunun çözümünü üçüncü maddede biraz gireceğiz bunun çözümüne.
Çok vakit kaybediyorsun yani.
Ama iki ile devam edelim o zaman. iki de aslında şu an yeni mezun bir arkadaşın çok risk alacak zamanı ve vakti var. Eğer acil bir paraya ihtiyacı yoksa geçinmesiyle alakalı. Günün sonunda yeni mezun, işte yirmi iki ile yirmi beş yaş arası bir arkadaşın yoksa bir çok zamanı var.
Evde ekmek bekleyen yoksa
İşte belki seyahat edebilir. İşte yani çok klişedir. Yeni mezunken bir çık bir dünyayı gez.
Avrupa'da.
Varsa, <laughs> varsa imkan yapılabiliyorsa backpack'le bir şeyle.
E, dünyanın gelişmiş yerlerinde yapıyorlar bunu.
Yani.
Hatta normali bu yani. Diyorlar ya gap year, gap year aldım.
Tabii tabii.
Adam liseden mezun oluyor, bir sene dünyayı geziyor.
E, liseden mezun oldu. Ya da çalışan insan da gap year yapabiliyor tabii.
Dünyanın güzel yerlerinde, gelişmiş yerlerinde bunu yapıyor. Türkiye'de yapan çok az. Yapana da garip bakıyorlar bu arada. Sen yaptın mı öyle bir şey mesela?
Yap. Yani hayır.
Mezun oldun, direkt başladın mı?
<laughs> Yani bir aile işimiz vardı. Orada çalıştım bir süre. Sonra kendi yani kariyerimle alakalı çalıştım.
Ne, franchise mı? Pizzacı mı? Öyle bir şey değil mi?
Evet, evet. Orada yöneticilik yapmıştım şubede. Yani bu tabii ki bir öneri. Bu yapması, yapma imkanı olmayan bir insan tabii ki yapamayabilir. Ama belki zamanı vardır. Kendini geliştirecek bir zaman ayırır kendine. İletişimine önem verir. Mesela iletişim dersi alır.
Hmm.
Belki diksiyon dersi alır.
O yüzden bu çok açık bir şey. Ama günün sonunda zamanı varken insanın o zamanı kullanabilir verimli.
Hı hı.
Çünkü işe başladığında asla çok boş zaman olmayacak.
Zamanın olmayacak.
Evet, belki bir kurs almak istiyordu ve fırsatını bulamamıştı. Ya da yüksek yapmak istiyordu, kafası karışıktır. Belki ona hazırlanır.
Kendine odaklan abi işte.
Evet, kendine o an odaklanabilir diye düşünüyorum. E, çünkü o zamanı bir daha kolay kolay bulamayacak, o kadar boş zamanı.
Hmm.
O yüzden acelesi yoksa biraz kendine zaman verebilir. E, okulunda zamanında bitirdiyse, erken bitirdiyse, bir FOMO'ya kapılmadıysa zaman geçiyor diye. E,
Ya kimi tipte o oluyor mesela. Mezun olacak atıyorum Haziran'da. Adam Nisan'da işini ayarlamış. Her şey hazır set edilmiş yani. Abi nereye koşuyorsun ki? Yani yirmi iki yaşında mezun oluyorsun.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
yirmi üç yaşında mezun oldun. Hemen işe girmedin. Bir senede işe girmedin, yattın. Bir, bir şekilde evde seni finanse ediyorlar. Ne oldu? Günün son- ne kaybettin günün sonunda?
Hiçbir şey kaybetmez.
Hiçbir şey kaybetmedin. elli bir yaşında geleceğin yere elli iki yaşında gelirsin.
Tabii tabii.
Yani büyük resme baktığın zaman çok önemsiz ve bir daha ne zaman kendine bu kadar vakit ayırabileceğin yaşamında bir dönem olacak?
Hiç.
Son, son dön-, son düzlük yani.
Ya ben ya ben üç dört yıl kaybettim. İkinci üniversiteyi bıraktım. Başka bir üniversite okudum. O kadar yılı belki kariyer, kariyer olarak kazandım. Daha hızlı yükselerek. O yüzden her şey mümkün. Yani bir yıl zaman kaybettim, eyvah falan gibi bir durum yok yani. Günün sonunda şirket, çalıştığın bir şirkette çok hızlı yükselebilirsin. İyi bir firm, iş bulursun kendine. Orada daha iyi bir kariyer yaparsın. O yüzden kimse ona kapılmasın. Eğer o an çalışmaya ihtiyacı yoksa, maddi olarak hemen başlaması gerekmiyorsa.
Sen önce hukuk kazandın.
Tabii sonra bıraktım. Sonra tekrar hazırlandım kısa bir sürede. Tekrar çalıştığım, tanıştığımız <laughs> üniversiteye başladım.
Seninki de enteresan hikaye bu arada.
İkinci üniversiteme. Ama onların bence belki de hepsini, belki daha da fazlasını kariyer anlamında en azından şu an bulunduğum noktada geri kazandım kaybettiğim o yılları gibi.
E, tecrübe olarak çantana attın ki sen şimdi bir, bir sene mi okudun hukuk? İki sene mi?
Bir buçuk sene.
Bir buçuk sene hukuk okudun, orada insanlar tanıdın. Bir zaman geçirdin orada.
Tabii.
Değil mi? Deneyim kazandın. E ne oldu? Yeni üniversiteye başlayınca şey mi oldu? Silindi mi hepsi orada? Edindiğin her şey gitti mi yani?
Asla değil yani. Bu bir bakış açısı kazandırdı, bir vizyon kattı. Bunlar önemli şeyler. O yüzden zaman varsa o zaman değerlendirilebilir.
No rush abi.
No rush.
No rush. Yani kasmaya gerek yok.
Aynen öyle.
Benim fikrim. Kasma. Kassan ne olacak ki yani? Kasan da bir yere varıyor. Kasmayan da bir yere varıyor. Hadi kasan iki sene önce bir yere varsın. Ne olacak? İki sene sonra bir yere var.
Aynen öyle. Evet.
Ne kaybedeceksin hayatında yani?
Ee, biraz önce bahsettiğim birinci maddedeki eğer bir planımız yoksa, biz kendimize bir alan belirlemediysek ee, bu maddeyle onun çözümüne ulaşabiliriz. Nasıl ulaşırız?
Kendine yatırım yaparsın.
Ee, Çok iş görüşmesi yaparak, gerekiyorsa da ciddi anlamda net belirlediğimiz bir hedef yoksa e, çok iş seçmeyerek, bir işe girerek en azından deneyim kazanıp, aa burası bana uygun değilmiş, ben başka bir alanda e, değerlendireceğim kendimi, yapılabilir.
Hı hı.
Bizim mesela çok arkadaşımız oluyor bizim şirkette başlayan yeni mezun.
Hı hı.
İşte altı ay sonra çıkan oldu, dört ay sonra çıkan oldu. Dedi ki bu sektör bana göre değil dedi mesela.
Denedi. Olmadı.
Denedi, olmadı, çık ayrıldı. Çok zaman e, geçirmedi. Çünkü belki iki yıl, üç yıl geçirseydi artık konfor alanına girmiş olacaktı.
Hı hı.
Belki bırakamayacaktı.
Çok cesaretli hareket.
Derken evet yani e, tabii tabii cesaretli bir hareket.
Bakma, birçok insan yapamaz yani.
Yani o yüzden çok iş seçmeyerek, çok iş görüşmesi yaparak bir yandan. Bence bu çok önemli. Ben çok iş görüşmesi yaptım.
Oradan o zaman bir dakika. Üçüncü maddeye geliyoruz.
Üçüncü maddedeyiz zaten, evet.
Üç demedik ama adam bilmiyor ki ya da kadın <laughs> dinleyen. Şimdi üçe geldik. Üçüncü madde, çalışman gerekiyorsa çok iş seçme.
Evet.
Çok iş görüşmesi yap.
Evet, ona girmiştim aslında. Yani şeyden bağlayarak. Çok iş görüşmesi yapmak günün sonunda senin hedefini belirlemene de yardımcı olabilir. İş görüşmesi yaptığın şirket, baktın ki hoşuna gitmedi çok anlattıkları şeyler.
Hı hı.
Biz şu alanda şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz dediler. Sen dedin ki ya çok da bana uygun değil burası demek ki dedin. Kabul etmezsin. Bir teklif alırsın en azından. Belki sana diyecekler ki şu alanda kendini bence geliştirmen gerekiyor. Uygun değilsin dediler. Bir feedback alırsın.
Var mı böyle hikayen? Seni en çok etkileyen iş görüşmen.
Ee,
Abi bu iş görüşmesine girdim. Gerçekten bana bir şey kattı ya. İşi belki alamadın ya da alamadım ama çıktıktan sonra böyle iki adım daha iyi bir insan oldum. İki adım daha tecrübelendim dediğin böyle güzel bir hikayen var mı?
ya buna benzer bir hikayem var. Spesifik olarak buna hitap etmese de e, yurt dışında e, kurumsal büyük bir şirkete başvurmuştum. E, müşteri yöneticisi pozisyonuydu. Hamburg'da yerleşiklerdi. E, direkt red geldi bana. Bayağı başvurdum. E, çalışıyordum da. Şu anki şirketimdeydim sanırım. Ne kadar üstünden geçti bilmiyorum. Direkt red geldi anında İ K'dan. Dedim ki ya benim C V'm buna uygun. Aranılan şartlara uyuyorum.
Auto, auto reply.
Bayağı auto reply gibi bir şeydi.
Hmm.
Ben kabul etmedim bunu. E, şirketin yöneticisini buldum LinkedIn'den. E, LinkedIn'den ona yazdım. Dedim ki böyle böyle benim dedim C V'm çok uygun olduğunu düşünüyorum. Ben dedim kabul etmiyorum. Bu, bu, <laughs> bu reddi kabul etmiyorum dedim ve dedim bunun tekrar değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Reddinizi kabul etmiyorum.
Kontrol edebilir misiniz dedim. Bir gün sonra döndü bana LinkedIn'den. Bir gün müydü? Bir saat miydi? Yani kısa bir süreydi. Çok uzun bir süre geçmemişti. Bana dedi ki e, şimdi İ K size davet atıyor.
Hı hı.
Görüşme daveti.
Hı hı.
İnceledik tekrardan. E, görüşme yapalım dedi. Onunla görüşme yapmadım o yöneticiyle. Ama ona ulaşabildim. Ona yazdım. Yani hayırı en azından görüşme için, görüşme <laughs> anlamında evet'e çevirdim. O yüzden e, belki madde olarak geleceğiz Beşinci maddede istekli ve hevesli olmak. Ee, biraz da önemli. Mesela ben orada hayır evet'e çevirdim. İki görüşme yaptık. Üçüncü görüşmede benim bir tecrübemden kaynaklı, onların arayışının farklı olmasından kaynaklı ve şirkette birini promote edeceklerinden kaynaklı yukarıya o pozisyona ben uygun olamadım. Yani hayır hayır oldu görüşme sonucu, evet olmadı.
Ya oldu ya da olmadı da senin suratına kapattıkları kapıyı sen ayağını araya koydun.
Ama çok iyi geçmişti görüşme.
Bir dakika ya dedin.
Tabii.
Nereye kapatamazsınız <laughs> dedin.
Evet.
Kapıyı geri açtın. İçeri girmek için adamı zorladın ya.
Evet. Evet. Orada da çok kararlıydım. Yani ben emindim benim C V'min o görüşmeye uygun olduğundan. Hatta aradık, e, öyleydi.
Ama öyleydi ya.
Konuşmuştuk, hatırlıyorsundur.
Beraber de bakmıştık. Ya birebir şey gibiydi.
Evet.
İstekleri var firmanın. Yazmışlar işte on madde düşün kafanda. Bir de Burak'ın özellikleri var. Onu birbirini matchliyor. Hatta overqualified. Burak çok daha... Mesela on madde varsa Burak'ta on dört madde var, on beş madde var gibi birbiriyle örtüşüyordu.
Evet. Yoksa asla zaten böyle bir aksiyon almazdım yani. Gidip yöneticiye yazıp onu C E O'yu ekledim <laughs> vesaire yani baya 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 şey yaptım, yazdım yani.
İşte orada özgüven de devreye giriyor falan. <laughs> Ne oluyor?
Sonra içeriden birini aslında yukarı e, promote ettiler.
Hmm.
O da haliyle o pozisyona daha kolay birini atamış oldular. Günün sonunda ben relocation yapacaktım. Bir ton evrak işi, o iş bu iş vardı.
Hı hı.
Belki o an işlerine de gelmemiş olabilir.
E tabii tercih etmiyor ki adam.
Doğaldır. Yani çok tercih etmek istemiyor firmalar.
Öbürüne on birim enerji harcayacaksa sana yirmi birim enerji harcayacak.
Evet. Ama günün so- yani ben gittim özellikle kapatılan kapıyı araladım. Bir de çok iş görüşmesi yaptığım için deneyimliydim bu konuda.
Heh, oraya gelecektim. Bunun olabileceğini biliyordun. Niye? Çok iş görüşmesi yaptın.
E, tabii.
Çok iş görüşmesi yapmasan, aa red geldi. Kapatacaktın, devam edecektin.
Ha, peki diyecektim ve hiç görüşmemiş olacaktım.
Aynen öyle.
Bu iş görüşmesi mesela bana hem böyle bir hikaye kattı hem şeyin olabileceğini de gördüm. Biri sana hayır dediğinde bunu evete çevirebilme ihtimalinin olabileceğini deneyimlemiş oldum ben.
Hı hı.
Bu çok önemli bir şey. Yani sen gidip sana hayır gelen bir şirketin bir yöneticisini bulup yazıp bana hayır geldi ama ben çok inanıyorum ki benimle görüşmeniz gerekiyor dediğinde bana mesela bana yazsa birisi böyle, ben İ K ile konuşup o adayla görüşülmesini isterim. Çünkü ne e, vaat ediyor o aday? İstek, arzu, hırs. Yani bunlar belki iş, iş, iş adayında, yani çalışan adayında en çok aranan kriterlerden yani. O anlamda e, e tabii ben bu arada dördüncü maddeye de geleyim. Hazır buraya girmişken. Ben firma hakkında çok araştırma yapmıştım. Firmayı da biliyordum.
Hı hı.
Firmanın ne istediğini de biliyordum. Bendeki e, özellikleri de biliyorum. Ben dedim ki bu firmaya uygunum. Ben şimdi firma hakkında hiç araştırma yapmamış olsam, başvurmuş olsam yalandan, ben gidip böyle bir şey yapar mıyım? Kapıya böyle vurur muyum yani beni alın içeri diye yapmazdım.
Hı hı. Hı hı.
İşte o yüzden dördüncü madde yani araştırma yapmak.
Görüşeceğim firmayı araştır, öğren, bil.
Firma kim? Nerede kurulmuş? Ne bileyim, yöneticileri kim? Firma kültürü ne? Mesela.
Tabii tabii tabii.
Bu da çok önemli. Niye çok önemli? Sen bir firmayla görüşeceksin. Adamlar mesela çok muhafazakar, geleneksel bir firma. Geleneksel firma ne demek? Bankalar genelde böyledir. Takım elbise giyerler, kravat takarlar. Alt üst ilişkileri birazcık daha keskindir. E sen öyle bir yerle görüşmeye giriyorsan sakallı ve üzerinde Metallica tişörtüyle görüşmeye gitmemen lazım.
Tabii.
Bu örnek olmaz öyle şey demeyin bu arada. Bizde oldu abi. Bizim firma da öyle biliyorsun. Yani takım elbise, kravat, mendil falan, jilet gibiyiz.
Evet evet evet.
Çocuk görüşmeye geldi. Sakal, küpe, beyaz gömlek giymiş. Beyaz gömleğinin içinden, içinde Metallica tişörtü var. <laughs> Işık yansıyor ya bilgisayarın ışığı.
<laughs> Ben de Metallica'yı salladın diye düşündüm.
Yok yok ciddiyim. İçeriden ve beyaz gömleğin içinden adamın Metallica tişörtü gözüküyor. Yani şeyi açtılar, kamerayı açtılar. Zaten ilk anda herif on sıfır geride, maç bitti orada. İstersen dünyanın en zeki adamı ol.
Tabii.
Yok oldu yani.
Tabii. İmaj orada, yani iş görüşmesinde imaj, verdiğin ilk görüntü, konuşma tonun, ses tonun, her şey.
Aynen.
Çünkü hiç kim, yani karşıdaki seni hiç tanımıyor. İlk on saniye, ilk otuz saniye çok önemli verdiğin görüntüyle, konuşmanla.
Hmm.
Onu orada yedin mi golü çeviremiyorsun maçı yani.
Bitti. Bitti ya. Onunla ilgili bir abim çok güzel bir şey söylemişti. Çok ticaretle uğraşan birisi. Farklı farklı kesimlerden insanlarla görüşme yapıyor sürekli. Şöyle bir şey demişti mesela. Ben nereye girdiğimde merhaba, nereye girdiğimde selamun aleyküm demem lazım. Ona çok dikkat ediyorum demişti. Bu da bunun aslında sokak düzeyine indiği zamanki örneği yani.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Yani sen firmayı tanımadıktan sonra yanlış bir görüntün bile direkt sana eksi yazıyor. Direkt eleniyorsun yani ilk görüşmede.
Evet evet. Hatta bir sıfır iki sıfır geri başlamak da değil. Direkt maç bitiyor orada yani.
Evet, o yüzden çok uç olmamak lazım. Yani çok mesela kravat, takım elbise de yapmamak lazım. Eğer tabii üst düzey yönetici pozisyonuna başvurmuyorsan.
Onda bir, benim örneğim var ya.
<laughs> Ya da tişörtle bilmem nereye de gitmemek lazım.
Çok çok <laughs> kötü bir örneğim var ya.
İşte atıyorum sakalımı kesmek istemiyorum diyorsa aday, sakalı temizlemek en azından biraz düzeltmek lazım mesela.
Aha.
Sakalı, sakalı kesme ama düzelt yani.
Ya işte karşı, karşı tarafa çok böyle konsantre olmaman lazım. Yani kontrastın çok yüksek olmaması lazım karşı tarafla. Ben de şöyle olmuştu. İlk mezun oldum, ilk iş görüşmem. Bu çok büyük denetim firmaları var ya.
Hı hı.
Dört büyükler, üç büyükler. Onlardan biri. Sınavlar geldi. Sınavları geçtim. Süperiz. İşte ilk görüşme geldi. İ K'ylaydı galiba. Onu da geçtik. Şeyle görüşeceğim. O alacak departmanın müdürüyle görüşüyorum. Abi ben de girdim. YouTube'dan bu firmayı araştırıyorum. YouTube'da yeni mezun adaylara, işe girecek olan insanlara tavsiye videoları var.
Bir ton.
Videolarda da herkes takım elbise ve kravatlı. Bizde işte çok önemlidir giyim bilmem ne böyle şeyler söylüyorlar. Ben de ilk görüşme için gittim sakalımı kestim. Kırmızı bir kravat taktım. Şey, <laughs> garsonlar olur ya böyle düğünlerde. Onlar gibiyim falan böyle.
Bir girdim görüşmeye. Müdür nasıldı biliyor musun? Polo yaka tişört, sakallı, uzun saçlı. Ben kırmızı kravatımla böyle bakıyorum adama.
Orada müdür sen gibisin işte.
<laughs> Orada mesela bir sıfır direkt geri başladım.
<laughs>
Ne yapıyor bu çocuk falan olmuştur yani.
Evet.
Orada da benim hatam ne oldu mesela? YouTube'da tamam girmişler, röportaj vermişler işe girecek insanlar için de o verenler C-level yönetici abi. C-level yönetici zaten birçok firmada takım elbise giyer.
Yani.
Sen diğerleri ne yapıyor? Orada çalışan birini bulup belki arayıp, araştırıp nasıl giyiniyorsunuz, içeride şirket kültürü nasıl ona bakman lazım. Yani sadece YouTube'dan girip araştırmakla da olmuyor yani.
Ya o yüzden bence uç olmamak lazım.
Yetersiz oluyor. Aynen öyle.
Yani ara, düzgün işte bir düz bir beyaz gömlek, düz bir kumaş pantolon işi büyük ölçüde çözer. Yani karşındaki tişörtlü de olsa sen çok kötü durmazsın. Karşındaki takım elbiseli de olsa sen kötü durmazsın.
Beyaz gömlek iyidir.
Ar- arada olmak, beyaz gömlek, mavi gömlek ya da düz renk bir gömlek en azından işi çözer diye düşünüyorum. Demin ufaktan da olsa aslında girmiştik ama kapatalım beşi tamamen.
Beş numara.
Heves ve istek.
İstekli ve hevesli olmak.
Ya bu bence
Ya da öyle ol, ol- öyleymişsin gibi görünmek.
en azından öyleymişsin gibi görünmek gerekiyor.
Olmasan bile numara yap yani.
Yani eğer ben o işe girmek istiyorum diyorsan ben işte İstanbul Üniversitesi'nden şu depart şey şu bölümden departman diyorum yani tamamen hani okulla <laughs> alakası çünkü yok bu işin. Şu bölümden mezun oldum, şu ortalamayla İngilizceydi falan. Yani şu an kimsenin umurunda değil ya. Yani tamam sen yazılım mühendisi ya da herhangi bir mühendislik yapmayacaksan ya da örneğin sen doktor, avukat bilmem ne değilsen, yani senin diploman iş yapmayacaksa ki çoğu artık işte senin diploman iş yapmıyor. Sen tecrüben de yoksa, tecrübeni anlatacak bir pozisyonun yoksa ne olman gerekiyor?
Hı hı.
Çok iyi öğrenebileceğini ispatlaman gerekiyor, hızlı öğreneceğini.
Hı hı.
İstekli olduğunu ispatlaman gerekiyor, arzulu olduğunu ispatlaman gerekiyor. Ve o şekilde gözükmen gerekiyor. Bunu karşıya vermen gerekiyor. O yüzden de aslında orada biraz böyle hani daha canlı durmak, daha böyle şeyde de mesela bazı yerlerde role play'ler oluyor. Bizim iş görüşmesinde vardı, seninkinde de belki vardı. Birçok şu an büyük firmaları role play yapıyor. O role play'de mesela sorumluluk almak da olabilir bu. Yani istekli gözükmek, ele almak, hadi ben anlatayım, ben yapayım vesaire gibi.
Hı. Var mı örneğin?
Benim var. Ben şu anki çalıştığım firmaya girerkenki e, şeyde iş görüşmemde role play vardı. E, role play'de de işte çalışma yapıyorsun. Hem ortak oluyor. Brainstorming kısmı var.
Hı hı.
E, bireysel var. Mesela ortak yapılan şeyde ortak kararda aslında grup ya- yanlış bir karar almış gibi olmuştu. Ben onu grubu da bozmadan, grubun kararını da bozmadan daha yumuşak bir şekilde gösterdim ama anlatıcı ben olduğum için.
Gösterdin.
Yani ben orada dört kişiydik galiba. Anlatıcı ben olayım dedim, istedim. Ben anlattım grubun ortak kararını. Bir çözüme ulaştırıyorduk bir case'i.
Hı hı.
Ee, onu anlatırken e, o hatayı da ufaktan olsa yumuşak şekilde çözerek, e, çok da böyle göze sokmayarak onu çözerek anlatıcı oldum. E, ben alındım oradan sadece, o gruptan en azından. E, bu da şeyi gösteriyor. Hani sorumluluk alıyor.
İstekli. Evet. Orada gitti sorumluluğu aldı, anlattı, hatayı da düzeltti. Çünkü bunlar basit şeyler ama firma e, sen bunu yaptığın için seni alıyor. Çünkü diyor ki yarın başka bir case'de şirket içinde yine bunu yapar. Bu, bu tarz bir örnekle gelir.
Hı hı.
Sorun çözer. Çünkü sorun çözmektir yani. Çalışmak aslında temelde sor, karşına sorun çıkar. Sorun çözersin. İşini düzgün yaparsın. O yüzden role play'de bile bir sorun çözücü bir hareket yapmak, bir e, sorumluluk almak çok önemli bence. Senin var mı böyle bir hikayen?
Güzel. Benim böyle bir hikayem istekli ve heves. Ben hep istekli ve hevesliydim herhalde iş görüşmelerinde ya. Yani on numara yapmam gerekmiyordu. O yüzden böyle bir hikaye olarak yok. Ama sadece şunu gözlemliyorum şu an. Bizde boş bir pozisyon var. Birini arıyoruz.
Hı hı.
Her görüşmeden çıktıktan sonra müdürümüz şunu söylüyor. Çok istekliydi. Birini beğendiyse ilk söylediği özellik bu oluyor.
Değil mi?
Çok istekliydi. Yani çok istekli olması aslında birinci öncelik. Eğer sen onu sıfır tecrübeyle alacaksan, yeni mezun videosu ya bu.
Evet. Tabii.
Yeni mezunsan nesin?
Tabii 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 tabii.
Muhtemelen sıfır tecrübesi. E sıfır tecrübe adam ne sunabilir? Enerjisini sunabilir, motivasyonunu sunabilir, çalışkanlığını sunabilir.
Evet.
Başka bir şey, sunacak başka bir şeyin yok yani. Sen bunları sunacaksın.
Yani pek sunacak başka bir şeyin yoksa
O yüzden çıkınca mesela beğendiyse direkt şunu söylüyor. Çok istekliydi. Ve zeki. Mesela akıl soruları soruyorlar. I Q test gibi.
evet.
Birazcık da matematik analitik zekasını ölçmek için. Onları da doğru cevapladıysa tamam, yüz puan zaten.
Bir de şey çok önemli. Demin onu unuttum. Öğrenmeye hevesli olmak. Yani şunu özellikle söylemek lazım. Şimdi sen sıfır tecrübesin. Ee, şirkete katacağın bir tecrüben yoksa onu anlatamayacaksın. Ama şunu demen gerekiyor. Sizden öğrenecek çok şeyim olduğunu inanıyorum. Ee, burayı bir okul gibi görüyorum. Ee, çok çabuk öğrenip şirkete katkı sağlamak istiyorum gibi. Özellikle sizden öğrenecek çok şeyim olduğunu inanıyorum. Bu çok önemli bir şey. Ben bunu tabii ki şu an tecrübeli bir insanım. Tecrübesiz bir insanken hep bunu vurguluyordum. Hep de yaptığım görüşmeler olumlu geçiyordu. Belki maddi olarak anlaşamıyorduk. Başka şeyler oluyordu ama hep olumlu geçiyordu. Çünkü firma tecrübesiz bir insana yatırım yapıyor. Yatırım yapacağı insana da ne bak ne öğretecek? Bir sürü bilgi verecek. Sen öğrenmeye hevesli olduğunu, çabuk öğrenebildiğini gösterdiğinde diyecek ki ha tamam ben buna bir yıl değil de bu arkadaşıma altı ayda öğreteceğim belki de bu işi diyecek.
Hı hı.
Kafasında öyle bir şey, imaj oluşacak senin hakkında. Haliyle sen çabuk öğreneceğini ispatladığında diyecek ki tamam bu doğru kişi bu diyecek. Alırım üç ayda altı ayda öğretirim, bırakırım koltuğu, çalışmaya başlar. Günün sonunda bir yıl sana bir şey vermesiyle altı ay bir şey vermesi arasında bir şirketin çok fark var. Genelde çünkü o boş pozisyonların yükünü başka insanlar çekiyor. Backup yaparak o pozisyonun işini.
Hı hı.
O kişiye ne kadar çabuk emanet edebilirlerse o pozisyonu o kadar karlı bir şirket için.
Yani bir toprağa ben yatırım yapacağım. Verimli olduğundan emin olmam lazım.
Tabii.
Verimsiz toprağa niye yatırım yapayım abi?
Mahsulü çabuk almak istiyorsun.
Aynen öyle. Burada mahsul biz oluyoruz iş gücü olarak. <laughs>
<laughs> Altı.
Altı. Önemsiz olduğunu düşündüğün şeyler önemli olabilir. Bunu ben çok yaşadım iş hayatımda. Ya inanılmaz çok yaşadım. Özellikle ilk işimde. Mesela bana ekstra bir görev vermek istiyorlar. Ben o görev alıyorum ama ekstra ya. Sanki çok önemli değilmiş gibi geliyordu bana. Ve şöyle bir düşünce vardı hep zihnimin arka planında. Ben işimi iyi yapayım, çok iyi yapayım, beni görürler zaten diye düşünüyordum. Öyle bir şey yok, olmuyor. En azından benim tecrübe ettiğim firmaların hiçbiri.
Asla olmuyor.
Seninkilerde oldu mu? <laughs> Yani işini yap, yapıyorsan işini yaptığını haykırman lazım.
Asla olmuyor.
Mesela yere bir kalem düştü, aldın ya. Bu kalem, ben bu kalemi en iyi şekilde yerden aldım ve şimdi yerine koyuyorum diye ilan etmen lazım abi.
Evet.
Bunu yaparsan gerçekten hızlı bir şekilde yükseliyorsun. Bizde mesela şöyle bir şey olmuştu. Bir proje ekibi oluşturdular. Beni de aldılar. Biz o ekiple işte akşamları gidiyoruz, çalışıyoruz. Bir iş geliştirme yapacağız ve bunu bütün şirkete sunacağız sonra. yedi sekiz kişiyiz. İyi gidiyor her şey, sunuyoruz vesaire. Ben bir saat, iki saat duruyorum. Katkımı sağlıyorum projeye. Bence yeterli olan katkıyı, tırnak içinde bence. Sonra çantamı alıyorum, çıkıyorum, herifler kalıyor orada gece on ikiye bire kadar. Sonra projeyi sunma vakti geldiği zaman kim sunuyor? on ikiye bire kadar kim kaldıysa o sunuyor. En çok katkıyı veren sunmuyor.
Evet.
Sonra on ikiye bire kadar kalanlar orada ön plana çıktığı için daha kolay, daha hızlı bir şekilde yükseliyorlar.
Tabii.
Ondan mesela sana önemsiz geliyor. Çünkü okuldan yeni çıktın ya. Okulda nasıl? Ödevi yapıyorsun. Ödevi ise puan alıyorsun. Ödevini en iyi anlatan puanı almıyor. Ödevini en iyi yapan puanı alıyor.
Evet.
Yani iş hayatında biraz tam tersi. Ödevini en iyi yapan değil. Ödevini en iyi anlatan en iyi puanı alıyor.
Evet.
Ona biraz dikkat etmek lazım.
Ama bu tabii böyle kesin kesin bir duvar değil. Örneğin mesela benim bir hikayem var.
Şirket kültürüne göre de değişiyor.
Evet, ya şirket kültürüne göre tabii ki anlatmak, yaptığın şeyi, ekstra yaptığın şeyi anlatıyor olmak, raporlamak, üst yöneticine bahsetmek bunlar önemli. Çünkü üst yöneticiler bunları göremiyor olabiliyor. Ama e, mesela ekstra görev almaksa mevzu, girişken olmaksa bununla alakalı benim çok spesifik örneklerim var. Yapmayanın kıdem alamadığını gördüm. Uzun seneler gördüm. Ben, benim işim bu. İşte ben böyle bakıyorum ve asla bunu yapmam. Tamam, yapma, yapmak zorunda değilsin. Ama sonra ben işte niye yükselemiyorum dediğinde sana yapmadın, ekstra yapmadın, <laughs> ekstra yapmadın diyorlar.
Acaba neden? Yani hep beraber düşünelim.
Mesela ben geçen sene, e, geçen tabii geçen sene satış pozisyonunda çalışıyordum. E, pazarlama departmanında çalışıyordum. Hat yöneticisine bağlı olarak çalışıyordum şu anki pozisyonuma. Şu anki pozisyonumda çalışan yöneticim, hat yöneticim izindeydi. Bizim de e, işimiz, çok detayına girmeyeyim. E, o hafta işimiz çok böyle patlamıştı, çok sıkıntılıydı. Çok uğraş ve çok takip gerektiriyordu.
Hı hı.
Her saat başı takip gerektiriyordu. Ben o her saat başı takip e, gerektiren şeyi ben sorumluluk alıp ben yapmaya başladım.
Ve üst yöneticimin de e, üst yöneticimle sürekli her saat başı konuşuyorduk. Şu an şu aşamada, şu an şu aşamada, şu an şu aşamaya geldi diye. Bu böyle bir hafta geçti. Yıl sonunda bizim şirket yapımız değişiyordu. Benim şu anki hat yöneticim bir promote alıp başka bir pozisyona geçti. Beni hat yöneticisi olarak düşünmelerinin sebebini bana örneklediler. Dediler ki o hafta senin bu sorumluluğu alıp üstesinden gelmen dediler. Bizim seni hat yöneticisi olarak düşünmemizi sağladı. Ya bana ondan sonra ben sordum yani neden mesela beni düşündünüz?
Hı hı.
Neydi dedim benim özelliğim. Tabii ki bir sürü özelliklerim var. Sadece bu değil ama bu spesifik olarak onlara bunu düşündürttü.
Ön plana çıktığın özelliği.
Tabii. Dedi ki sen bayağı hat yöneticisinin işini aldın üstüne ve onu o hafta kotardın, yaptın.
Hı hı.
Haliyle biz de seni bu pozisyona doğru kişi olduğunu düşündük dediler mesela. Ama şimdi tabii.
Bu da iyi olan örnek. Kötü örnek, iyi örnek.
Aynen öyle. Ben bunu yapmamış olsaydım ya da ta- o kadar takip etmeseydim, işler patlasaydı
Zaten bir ton işim var, bir de bununla mı uğraşacağım deseydin hala devamdı.
deseydim, bu sefer ben aynı pozisyonumda, aynı pozisyonumda devam ediyor olurdum.
Satış temsilcisi olarak.
yedi.
Güzel. Sona geldik.
Geldi, çıktı sıcak.
Fırından yeni çıktı, sıcacık.
<laughs>
Bu senin madden. Değil mi? Sen yani şey harcını sen yaptın.
E, yani biraz.
Sen, sen, sen senin hazırladığın bir madde bu.
<laughs> Ya bu ertelememek.
Erteleme yapma.
Hemen şu an C V'nde mesela eksik gördüğüm bir şey vardı. Yeni mezunum zaten. Ya şimdi C V ile ne uğraşacağım? Zaten boş C V. Ben C V'ye ne ekleme yapacağım? Bir ara yaparım. İşte zaten işe de Kasım ayında başvuracağım. İşte Ekim ayında yaparım. Yap abi, şu an yap. Şimdi yap. Şu an aç ChatGPT.
Hı hı.
Zaten abi şu an C V yapmakta ne var ki? ChatGPT'ye giriyorsun.
on saniyede yaparsın.
Bana C V, benim C V'm bu. C V'mi nasıl güncel, nasıl iyi yaparım, nasıl güncellerim? Tık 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 sana öneri yapacak. Oraya birkaç ekleme yap. Ee, işte ne bileyim eğitim, online eğitim sertifikaları bak. Birkaç ekleme yap. Boş C V'in.
Bir şey yapacaksan hemen yap yani.
Hemen yap ya, şu an yap. Git mesela online birkaç eğitim al. Ücretsiz çok eğitim var yani. Uluslararası vesaire. Onlara kaydol. Bir sertifika al. LinkedIn'e ekle. C V'ni yap. Mesela LinkedIn'i. LinkedIn'in şu an kötüyse, LinkedIn'i çok önemsemediysen üniversite boyunca.
Düzeltmen gerektiğini de biliyorsan ama erteliyorsan.
Evet ki düzeltmen gerekiyor. <laughs> Yani hemen LinkedIn'in git mesela profil fotoğrafını atıyorum. Daha profesyonel yap. İşte oradaki o banner, o arkadaki resim, e, uzun resmi şey yap, revize et.
Hı hı.
LinkedIn'i daha güzelleştir. Stajın varsa mesela yaptığın bir staj, stajında yaptıklarını link şeyden, ChatGPT'den öneri alarak madde madde yaz. Şunu yaptım. Bu bunu bu şekilde sorumluluk almama sebep oldu. Bunu yaptım, bunu yaptım gibi. Sadece şu pozisyon, işte Operation Specialist. Altında bir şey yazıyor mu? Yazmıyor. Çöp yani. Altında yazması gerekiyor. Operation Specialist olarak ne yaptın? Hangi sorumlulukları aldın? Hangi görevleri yaptın? Çünkü girin mesela üst düzey yöneticilerin LinkedIn'lerine bakın. Örnek olarak girin mesela bakın. Her şeyi yazıyorlar. Şu task'i yaptım, bu task'i yaptım, şu raporlamayı yapıyordum haftalık, şu raporlamayı yapıyordum aylık, kime, şu yöneticiye gibi.
Hı hı.
Onun altında dolu olması çok önemli.
Ee, ertelemeden şu an, yarın, bugün hemen yapmak gerekiyor.
Bu podcast'i dinledin. Ne yaptık? yedi tane madde saydık. Aklına illa bir şeyler gelmiştir. Aa, bunu duydum, şunu yapayım. Onu duydum, bunu yapayım. Tamam abi. Bak podcast bitiyor. Şimdi kapat ve ne yapman gerekiyorsa şimdi yap. Bir dahaki podcast'e geçme, bir dahaki videoya geçme. Ne bileyim, YouTube'da kaydırma, Enes Batur'un sonraki videosunu izleme. Artık ne yapıyorsan.
<laughs> Hemen şu an, hemen şu an neden yapmak önemli?
Erteleme, şimdi yap.
Çünkü ertelediğinde muhtemelen yapmayacaksın.
Aynen öyle.
Biz bu işi <laughs> senelerdir erteliyoruz. <laughs> Biz bu YouTube işini, podcast işini senelerdir erteliyoruz. Senelerdir konuşuyoruz. Ya podcast yapsak. Yapalım abi çok iyi falan.
Ama çalışalım, çok iyi olsun.
Yapmadık. <laughs>
E şu an mesela biz de farkındayız. Arka plan çok iyi değil. Kamera çok iyi değil. Işık çok iyi değil.
Burası bir set değil. <laughs>
Olsun, önemli değil. Önemli olan yapmak. Bu video bir önceki videodan daha güzel. Muhtemelen sonraki videoda bu videodan daha güzel olacak.
Kesinlikle.
Yani süreç süreç halinde ilerleyecek. Spor salonuna da ilk gittiğin gün bir anda yüz kilonun altına yatamıyorsun. Bir altı ay bir sene gitmen lazım yani, değil mi?
Tabii. O yüzden ertelememek çok önemli.
O yüzden hemen yap. Spora başlayacaksan da hemen başla.
Ertele, ertelemediğin işi yapabiliyorsun.
Pazartesi değil.
Ertelediğin işi yapamıyorsun.
Güzel. Bunu sloganımızı yapıyorum.
Olur, süper.
O zaman kapattık.
<laughs> Kapatıyoruz. Önümüzdeki videomuz.
Önümüzdeki videomuz. Konuşmadık ki hiç, ne yapacağız? Önümüzdeki hafta sürpriz olacak <laughs> konumuz.
Önümüzdeki hafta konumuz sürpriz. Önümüzdeki hafta görüşürüz.
O zaman haftaya görüşürüz. Bay bay.
Burada, aynı masada.
Aynen öyle. Beyaz masada.